Şimdi size Türkiye'nin ilk parmak izli bareli olan Marelli Magic parmak izli barelin nasıl programlandığı ile ilgili bilgi vereceğim. Ürün ilk çıkışında şu şekilde her türlü parmak izi açacak şekilde programlanmıştır. Herkesin parmak izini açar. İlk önce yapmanız gereken ana kullanıcı tanımlamaktır. Ondan sonra bütün işlemleri ana kullanıcı yardımıyla yapacaksınız. Bunun için de şuradaki ayar düğmesine bir kere basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir işaret çıkacak. Parmağınızı tam gördüğü şekilde 3 kere basıyorsunuz. Ve bundan sonra reset düğmesine basarak işlemi bitiriyorsunuz. Bundan sonra ana kullanıcı siz oldunuz. Bundan sonraki bütün işlemleri siz yapabilirsiniz. Kullanıcıyı tanımlayıp tanımlayamadığınızı anlamak için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Normalde başta bütün parmakları tanıdığı için diğer parmağınızı gösterebilir. Gördüğünüz gibi artık tanımıyor. Herhangi bir yanlış işlem yaptığınızda veya parmağınızın yanlış okuttuğunuzda, ana kullanıcıyı unuttuğunuzda veya benzeri bir sorun yaşadığınızda arka taraftaki mandalı çıkarıp iç taraftaki kapatma tuşuna 2 saniyeden uzun şekilde basmanız gerekmektedir. Bu şekilde bütün her şey resetlenir ve fabrika ayarlarına geri döner ve tekrar aynı işlemleri yapabilirsiniz. Diğer kullanıcıların tanıtılmasını göstereceğim. Kendi diğer parmaklarınızı da tanıtabilirsiniz. Yani o şekilde yapabilirsiniz. Bunun için önce iki kere ayar düğmesine basıyorsunuz. 1, 2, gördüğünüz gibi. Sonra ana kullanıcı parmağını gösteriyor. Ve ondan sonra da tanıtmak istediğiniz diğer parmakları gösteriyorsunuz. Evet, sırayla bunları tanıttıktan sonra reset tuşuyla işlemden çıkabiliyorsunuz. Ondan sonra da gördüğünüz gibi baş parmak tanıtıldı. Gördüğünüz gibi değişik parmak izlerinizi tanıtabilirsiniz. 999 kişiye kadar parmak izi tanıtılabilmektedir. Burada önemli dikkat etmeniz gereken husus, çok hassas bir ünite olduğu için, İsviçre'den geldiği için ve güvenliği son derece üst düzeyde olduğu için parmağınızı çeşitli açılarla tanıtmanız daha iyi olur. Çünkü tanıttığınız açıyla alır sadece parmağı, diğer açılarla almaz.
Örneğin ben şimdi bu şekilde göstermiştim parmağı. Bu şekilde bu parmağı tanıttığım zaman görünmez ve açmaz kapıyı. Fakat normal olması gereken şekilde tanıttığım şekilde yaptığım zaman kapıyı açar gördüğünüz gibi.
Yanı sıra içinden çıkan kumandayla da bastığınız zaman uzakta dahi olsanız kapıyı açıp içeri rahatlıkla girebilirsiniz. İçinden mekanik anahtar da çıkmaktadır. Bu özel mekanik anahtarı sayesinde kapının maymuncukla açılması mümkün değildir.
Son olarak bahsetmek istediğimde kullanımımızı oldukça rahatlatacak bir konudur. Şöyle ki normalde bu seviyede durduğu için illa parmağınızı bu şekilde göstermenize gerek yoktur. Çünkü karenin herhangi bir tarafına da elinizi gösterdiğiniz takdirde kapı kendiliğinden açılacaktır. Şöyle göstereyim. Hani şu yukarıdan dahi şöyle çevirip yukarıdan dahi bassanız açılacaktır ve bu sayede kullanımı da son derece kolaydır.